Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir yemek videosu yapıyoruz. Çok basit bir yemek. Fırında tavuklu patates, bir ana yemek. En basit, hızlı ve uygun fiyatlı ana yemek. Şurada toplamda altı liralık bir tavuk var. dört tane but. iki kişi için hesaplıyorum arkadaşlar. dört tane but. Şurada hani çok e, biber ve domates salçasını ben karıştırdım. E, bir tam yemek kaşığı domates, tama yakında biber salçası koydum. Normalde domates koymasanız olur bu mevsimde ama ben bir tane domates vardı, kullanmak için koydum. Domates koyuluyor da koyulmuyor da. Bu kışın ki şartlara göre hazırlıyorum. Bir tane biberim var. Bir tane de kapya biberim var. Hepsinden koydum. Bir tane soğan, üç diş sarımsak koydum. E, lezzet versin diye tereyağı koyacağım. dört tane patates. Bunların hiçbirinin oranı önemli değil arkadaşlar. Hepsi sizin zevkinize göre. Hemen şöylece başlayalım arkadaşlar. Tavamızı göstereyim. Pardon, tepsimizi göstereyim. Şöyle bir borcam şekilde. Suyumuz ısınıyor bu arada bir yerde. Hemen mesela ilk tavuklarımızı nasıl hazırlayacağımızı göstereceğim. Ne kadar, nasıl daha lezzetli olur onu göstereceğim size. Butlarımızı şöyle koyduk arkadaşlar. Hatta şunu çöp tabağı yaparız, şurada dursun. Şimdi arkadaşlar, şimdi ben butlarda şöyle bir, gördüğünüz gibi, şöyle hatta size yaklaştırayım. Şöyle iki tane çizik atarım. Sonra şu bilek kısmını keserim, alırım. Tavuk piştikçe şöyle sıyrılır. Lollipop gibi kalır. Şöyle gördüğünüz gibi lollipop gibi kalır arkadaşlar. Şu bir hem çizildi. İçine baharatı da girecek şimdi. Şöyle hemen şöyle kenara koyalım.
Hemen aynı şekilde bir, iki. Fazla da dağıtmamıza gerek yok. Şöyle kökünü bir yerden. Şöyle kökünü alıyorum ben. Piştikçe şuralardan sıyırıyor alıyor arkadaşlar. Bakın kemik zaten kendiliğinden. Şöyle ben açmasam da açılıyor yani. Gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar tekrardan hemen aynısına devam ediyoruz.
Tavuklarımız hazır. Şöyle birazcık sıcak su atıyorum. Şöyle az bir şey zeytinyağı. Şimdi baharatlara bakacağız. Şöyle göz kararı arkadaşlar, ne kadar seviyorsanız. Ya şu kadar işte iki yüz gram, on gram bilmem ne, bizim tartıcımız yok. Karabiber. Göz kararı. Ne kadar acıyı seviyorsanız. Ve kekik. Kekik önemli ama. Et yemeklerinde kekik çok önemli arkadaşlar. Tabi biraz daha atalım.
Bu yemeğin ana lezzetini bu verecek. Tuz atıyoruz şöyle. Yine göz kararı. Ama benim attığımı da takip et. Şurada kaşıkla ortalama iki kaşık attım. Şura aydınlık olsun diye ışık yaktım ama sanki iyi mi yaptım kötü mü yaptım bilmiyorum. Şimdi atmasanız da olur olan iki tane şey var. Şöyle bir çay kaşığı kimyon atıyorum. Şöyle bir çay kaşığına yakında köri sosu atıyorum. Bunu atmasanız da olur. Bunlar zevkinize bağlı. Ben seviyorum diye atıyorum. Böyle lezzet veriyor tavuğa. Şimdi bunu bir güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar.
Suyu arttırdık.
Normalde bu sosu dizerler. Ondan sonra tabi malzemeleri tavaya dizerler, tepsiye. Ardından sosu üzerine dökerler ama ben öyle yapmayacağım. Ben hemen bir yandan patateslerimi hazır edeceğim. Size başka bir şey yapacağım mesela. Şöyle, şöyle ve şu şekilde. Aslında fazla da küçük yapmanın anlamı yok.
Patatesleri şu şekilde bakın arkadaşlar. Şöyle yarım patatesi bir şu çaprazdan, bir de diğer çaprazdan vuruyorsunuz. Patates şöyle elma dilimi oluyor ortalama. Tamam.
Arkadaşlar şimdi şu iki malzeme ana malzemedir. Bu iki malzeme lezzeti çekmesi gerekir. Diğer malzemeler lezzet vermek amacıyla soğan, sarımsak, domates, biber vesaire. O yüzden benim stratejim şimdi şu şekilde. Bunlar zaten üzerine dökeceğim ama şu şekilde arkadaşlar iyice bir sosumuza buluyoruz ki hani her şekilde bu yesin. Şöyle tamamen kendi tarifim bu. Hiçbir yerden bakmadım. Kendim yani e, kendim düşünerek yaptım. Şimdi patatesleri içine atıyorum. Şöyle koyalım, hatta elimizde ağırlık yapmasın.
Olabildiğince hızlı çekmeye çalıştım videoyu ama şimdi bu sefer de ayrıntılı noktaları atlarsınız diye, göremezsiniz diye yine biraz uzadı maalesef.
Bu şekilde böyle yuvarlak şekilde diziyoruz patatesleri.
Tamam. Tavuklar kenarda kaldı. Çok uğraşmadan soğanları dizdik. Ardından sarımsakları ne kadar eşit noktayıyorsa işte bunlardan çıkan asidi, suyu her yerine yayılması için olabildiğince farklı çevrelere koymamız lazım. Sarımsaklarımızı da koyduk. Şimdi biberlere görüntüyü fazla kapatmamaya çalışıyorum. Aslında domates koymasam da olur şu mevsimde. Domatesin çünkü bir lezzet katacağını sanmıyorum ama işte bir tane domates var. Onun da kullanılmasını istedim diyelim. Şunu da birazcık küçültelim bence. Her yere yayız. Şunu da domatesi de koyayım suyun içine, israf olmasın. Eşit şekilde. iki yüz derecede ısıtmaya başladım fırını. Arkadaşlar mevzu bu kadar. Şöyle son bir kez dokunuşları yapalım. Şöyle nokta nokta tereyağları dağıtalım. Özellikle tavukların üstüne, patateslerin üstüne lezzet vermesi babından çok iyi olur. Arkadaşlar tavuğumuz fırına verilmeye hazır. Bu şekilde fırına vereceğiz. Piştikten sonra iki yüz derecelik fırında şöyle bir saat, bir saat on dakika falan ee, fırına vereceğim. Bunu siz yapmasanız da olur. Ama bunun faydası olur. Varsa elinizde, pahalı bir şey değil. Çok uygun bir şey. Bu şekilde fırına sürüyoruz. Ürün fırında pişmeye yakın tekrardan açacağız. Arkadaşlar şimdi üzerindeki yağlı kağıdı çıkartacağım. Şöyle bir saate yakın pişti. Kamera hemen buğulandı. Şöyle çekeyim de alayım. Aman aman hanım, batırdık etrafı. <laughs> Şöyle üstü açık bir şekilde biraz daha pişmesini bekleyeceğiz. Şöyle bir on dakika daha pişsin, sonra alacağız fırından.
Evet arkadaşlar. Tavuğumuz pişti. Şöyle bir deneyelim. Olmuş mu diye. Gördüğünüz gibi içi gayet iyi pişmiş. Bir de patatese bakalım. Patatesin patates de bayağı iyi böyle dağılıyor. Patatesin dışı böyle kızarmış. İçi iyi pişmiş. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.